Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün modern hayatta günahlar ve korunma yollarından elimden geldiğince bahsetmeye çalışacağım. Günümüzde teknoloji, sosyal medya ve hızlı yaşam tarzı insanı hem kolaylaştırıyor hem de birçok manevi tehlikeye açık hale getiriyor. Peki Müslüman bir genç bu ortamda nasıl günahlardan korunabilir? Bunlardan bahsedeceğim. Birincisi göz zinası ve mahremiyet. Nur suresinde Allah Teala şöyle buyurmuştur. Mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar. Modern günah, sosyal medya, diziler, uygunsuz içerikler. Bunlar bizi haramlara karşı tetiklemektedir. Korunma yolu ise gözü haramdan korumak, filtreler, kontrollü kullanım, niyet düzeltmesi. İkincisi gıybet ve sosyal medya linçi. Hucurat suresinde Allah Teala şöyle buyurmuştur. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Modern günah WhatsApp gruplarında, Twitter'da falan işte insanları aşağılamak, dedikodu gıybet etmek, dedikodu yapmak. Korunma yolu zikir meclislerine katılmak, susmanın faziletini bilmek, dijital oruçlar. Sabırlı olmak lazım burada. <clears throat> Üçüncüsü zaman israfı ve oyun bağımlılığı. Kaynağımız boş zamandan ve gençliğinden hesaba çekilecektir. Hadis-i şeriftir. Tirmizi'den boş zamandan ve gençliğinden hesaba çekilecektir. Modern günah günde saatlerce boş oyun, amaçsız video izlemek. Korunma yolu günlük planlama, ibadetlerle zamanı bereketlendirme, hedef koymak. Dördüncüsü ise faiz ve dijital ticaret tuzağı. Kaynak Allah Teala Bakara suresinde şöyle buyuruyor. Allah faizi haram, ticareti helal kılmıştır. Modern günah kriptoya kör dalmak, haram kazançlara yönelmek. Korunma yolu helal kazanç bilinci, bu bilinci oluşturabilmek. Faizsiz bankacılık ve bilinçli yatırım. Beşincisi ahlak bozulması ve taklit kültürü. Modern günah, moda, popüler kültür, TikTok'ta iffet zedelenmesi. Korunma yolu kimliğini, değerlerini tanımak, Hz. Muhammed'i örnek almak, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunda ilerleyebilmek. Günahlardan korunmak zor ama imkansız değil arkadaşlar. Yani elimizden gelen gayreti Allah'a tevekkül anlayışıyla sığınaraktan sabırlı bir şekilde inşallah hayatımızı sürdürmemiz gerekiyor. İman zırhı, güzel arkadaş çevresi, düzenli ibadet en güçlü savunmadır.
Unutma, Allah'a bir karış yaklaşırsan o sana bir arşın yaklaşır. Hadisi kutsi. Evet arkadaşlar, bu videoda elimden geldiğince modern hayatta günahlardan ve korunma yollarından bahsettim. Videoyu paylaşırsanız çok iyi olur. Hem sevaba girmiş olursunuz. Allah'a emanet olun.